Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl Balkan. Bugün size yedi tane Instagram hesabı önereceğim. Bu hesaplar genellikle tatil planlarıyla alakalı olacak arkadaşlar. Yani baktığınız zaman işte nerede tatile gidebilirim, nasıl güvenli tatile gidebilirim tarzında bir düşünceniz varsa bu videoyu kaçırmayın. Bunların bir tanesine gittim, bir tanesine rezervasyon yaptırdım ve diğer beşini de araştırarak buldum. Benim size önereceğim hesaplar genellikle villa ve bungalov hesapları olacak. Başlayalım arkadaşlar, yaz geliyor. O kadar sabırsızım ki tatile gitmek için anlatamam. Yani şu anda düşündüğüm tek şey bir ay sonrasında yaptığımız rezervasyon. Sadece onu düşünüyorum. Sadece onunla yatıp kalkıyorum. Ve sadece o gün için planlar yapıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Villalar genelde izole oluyor. İşte kendi havuzları oluyor. Benim için en güvenli tatil seçeneği ev kiralamak gibi geliyor. Ama böyle yazlık kiralamak değil. Yani en azından kalabalık bir şekilde güzel bir ev kiralarsanız havuzunuz da olur. Denize de istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Deniz değil de daha çok bungalov ve orman istiyorsunuz. Öyle seçenekler de var. <laughs> Ben buraya bir ay öncesinde gittim Sahil Kamp İstanbul'a. Gittiğim bir yere ilk olarak anlatmak benim için daha avantajlı oluyor. O yüzden de gittiğim yerle başlıyoruz. Burası Şile'de arkadaşlar ve gayet de yakın. Yani İstanbul'daysanız ve hafta sonu kaçamağı istiyorsanız çok ideal bir yer burası. Önce Instagram sayfalarını göstereceğim. Sonra da sitelerine gidip ev seçeneklerine bakacağız. Sahil Kamp İstanbul tam olarak Instagram'daki gibi, ne eksik ne fazla. Biz gittiğimizde çok yağmurluydu ve güzel bir gün değildi. Yani o yüzden de böyle çok keyfine varamadık. Dışarı çıkıp gezemedik ama evin atmosferi de çok güzeldi. Biz Villa Gündoğdu'da kaldık. Sahil Kamp İstanbul'da böyle deniz kenarında küçük küçük bungalov evler var. Bungalovlar böyle. Bungalovlar çok küçük bu arada. iki kişilik yani ve ortak tuvaletleri var. O yüzden de kalabalık gidiyorsanız villa kiralamanızı tercih ederim. Kesinlikle villa çok daha iyi olur. Kendi çadırınızı getirip de kendi çadırınızla da tatil yapabiliyorsunuz. Burası Sahil Kamp İstanbul'un girişi. Bunların drone görüntüleri de vardı. Onları da göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi o bungalov evlerinin orada bir tane de sahili var. Yani biz gittiğimiz zaman kıştı. Kimse denize girmiyordu ama siz gittiğinizde hava güzelse denize de girebilirsiniz. Yep. İşte çok güzel ve çok tanıtıcı bir video. Bunlar bungalovlar. Hadi neredesin? Biz gittiğimizde hava çok kötüydü. Ben bunu söylemiştim zaten. Kesinlikle yazın bir kere daha gideceğim. Evet. Bizim kaldığımız ev de buydu. Villa Gündoğdu. Bu dört kişilik bir ev. iki tane yatak odası var. iki kişilik o kadar. Bir de bahçesi var. Sitesinden bakalım. İnternet sitesine girip direkt olarak rezervasyon yapabiliyorsunuz. Taş ev, villa, villa, karavan ev, Tiny karavan, taş ev. Böyle farklı farklı seçenekler de var. Size en uygun olanı seçebilirsiniz. Sahil kamp böyleydi. Gayet güzel. Ben çok memnun kalmıştım. Şimdi diğerine geçelim. Villa Kalkan. Ben Villa Kalkan'dan şu an rezervasyon yaptırdım ve bir ay sonra gideceğim tatil bu. Bunun için sabırsızlanıyorum ve gerçekten gelmesini bekliyorum. Burada da çok güzel villalar var. Yani bunlar işte Kaş'ta ve Kalkan'da, Kaş Kalkan'da bu villalar. Zaten şurada da yazıyor, görüyorsunuz. Bu tatiller aslında grup tatili oluyor. İki kişi için pahalı tatiller bunlar. İşte daha fazla kalabalık, böyle beş kişi altı kişiyseniz gayet güzel ve ekonomik olabilir. Villalar böyle. Buradaki villaların birçoğunda kendi havuzu var. Bu da aslında gayet güzel. İzole olmak istiyorsanız sizin için gayet güzel. Çok iyi değil mi ya? Villa Kalkan'da minimum beş gün kiralanabiliyor bu arada arkadaşlar. Siteye gidelim. Villa Kalkan'ın en sevdiğim özelliklerinden biri de villa türünü seçebiliyorsunuz işte. Özel havuzlu, denize yakın, balayı villası gibi gibi özellikleri var. Kapalı havuzlu villalar varmış. Ben bunu hiç görmemiştim. Arama yapıyorum. Bakalım nerede bunun kapalı havuzu? Hmm, çok iyiymiş. Evet, tasarım güzel. Güzelmiş. <laughs> Çok iyi. Çok iyiymiş. İşte burada. Sizi alkışlıyorum. Gerçekten çok başarılı. Bu villalardan sadece bir tanesi. Ben bizim hangisine rezervasyon yaptırdığımızı söylemeyeceğim. Gittiğimizde görürsünüz. Bakalım. Bir tane daha villa bakalım. Villa Kale. Bu on altı kişilik. Bu daha normal bir villa bakalım. Mesela dört kişilik. Villa Aden. Güzel. Bu Infinity Pool diye geçiyor arkadaşlar. Sonsuzluk havuzu. dört kişilik. Güzel. Havuz boyu güzel. Ev güzel. Modern.
Bunda mı kapalı havuzu var? Çok iyi. Jacuzzi de var. Arkadaşlar bu arada bütün evler böyle değil. Daha uygun ve makul evler de var. Ben şu anda size gösterdiğim için birazcık daha pahalı evleri gösteriyorum. Böylece Villa Kalkan da bitti arkadaşlar. Bu Kaş, Kalkan tarafına gitmek isterseniz bunu da seçenekler arasında tutun. Pure Life tatil villaları. Bu arada ben bunu bilmiyorum. Sadece araştırdım ve baktım. Buraya gitmedim daha önceden. Ben buraya daha önceden gitmedim. Sadece baktım, yorumları güzeldi ve Instagram takipçisi iyiydi. Ve buradaki evlerin en güzel özelliği ise şu yapısı. Ben şu evlere bittim. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Bunlar da Fethiye Ölüdeniz'de bu arada arkadaşlar. Kaç kişilikmiş? Balayı. İki kişilik. Çok güzel. Bahçeli, yemek servisi yoktur. Bu arada arkadaşlar böyle villalarda genellikle yemek servisi olmuyor. Zaten uzun süreli kaldığınız için genelde yemeğinizi siz alıyorsunuz ve siz yapıyorsunuz. Her gün mangal. Pat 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 pat. <laughs> Bak mesela şu da çok güzel bir özellik. Şu bilgileri veriyorlar. Süpermarkete yedi kilometre, plaja yedi kilometre, havalimanına yetmiş beş kilometre, otogara yirmi kilometre. Bunları verdikleri zaman insan en azından nereden nasıl ulaşacağını da biliyor. Çok güzel bir özellik bu. Dışarıda jacuzzi işte. En sevdiğim. Evet işte bak şu ev. Şu ev gerçekten çok başarılı. Hmm, bak bu fotoğrafa baktığınız zaman bu villaların hepsi birbirine yakınmış, dip dibeymiş. dört kişilik, iki kişilik, altı kişilik, altı kişilik, dört kişilik. Hepsi korunaklı diyor. Zaten çok izole. Bu da güzelmiş. Ve bu villaların sezona göre değişen fiyatları oluyor. İşte Mayıs ayındaki fiyatları altı yüz iken Haziran'daki yedi yüz elli ve top sezonlarda Temmuz'da, Ağustos'ta da bin yedi yüz elli ve bin beş yüz. Bunlara da dikkat edin. Hmm, bak burada doluluklarını da gösteriyor. Arkadaşlar herkes tutmuş. Ağustos'ta olmuş, Temmuz'da olmuş. Acele acele tutun hemen. Pure Life de güzel. Bakalım belki bu yaz buraya da gidebilir. En güzel özelliği kendi havuzunun olması. Denize gitmek istemiyorsan kendi havuzunda yüzersin. Pure Life de bitti. Diğer seçeneğe gidiyoruz. Bungalov oteller. Bu bungalov oteller aslında seyahat ekspresi nokta com'un altında. Buradaki şu bungalov evler çok güzel. En sevdiklerim bunlar. Siyah. Önünde jacuzzi varmış. Evet, başarılı. dört kişiye kadar konaklanabilir. Mesela burada çok özellik yazmamış. Sapanca. Sapanca. Bunların hepsi Sapanca'da. Bunların hepsi Sapanca'da. Şu da güzelmiş. Hmm. Bunlar yan yana olan evler.
Yan yana istiyorsanız böyle bir şey de olabilir. Büyük ihtimalle bunlar da kahvaltı da dahildir. Bakalım. Kahvaltı dahil hizmet veren Sapanca Tabiat Evleri. Diğerlerinden farklı olan özellik A T V, zipline, at biniciliği gibi etkinlikler de varmış. Mesela diğerlerinde yok. Diğerleri sadece doğanın içinde bir tane villa yapmışlar. Onu kiralıyorlar. Burası biraz daha sosyal tesis gibi. Sapanca. Burası ağırlıklı Sapanca ama arada da bir tane Fethiye var. Muğla. Bu zaten diğerlerinden farklı bir hesaptı. Bu daha genel bir hesap. Ha, bu da çok güzel. Bu bungalov da çok güzelmiş. Bungalovlarda genelde havuz olmuyor. Sadece ev kiralıyorsunuz. Ve bungalovlar genelde böyle işte yan yana oluyor. Daha çok doğanın içinde olmak istiyorsanız bungalovları tercih edin. Diğer şekilde o özel villaları tercih edin. Havuza girip denize gitmek istiyorsanız. Ay bu da çok güzel. Bunda soba var. O kadar para ver ver sobalı olsun. Vay. Bu da çok güzel. Neredeymiş bu? Sapanca'da. Bu da güzelmiş. Tiny house'larmış. Ha. Zaten Sapanca'ya bir gidin, elinizi sallasanız kiralık villaya düşüyorsunuz. Şimdi diğer bir seçeneğimize geçiyoruz. Tatil villacısı. Tatil villacısı nokta com. Bunun en çok villasının olduğu yerler Fethiye, Kaş ve Kalkan. Üç yerde varmış. Bakalım. Hmm, çok güzel bak. Önünde jacuzzi'si var. Oturma odası çok kötü. Odalar çok klişe. <laughs> Ama sonuç olarak ev çok güzel. Bu balayı değil mi ya? Kesinlikle balayıdır. İki kişilik. Evet. Tam bir balayı. Kaç kişilik? Dört kişilik. Güzel. Al işte. Ya zaten yazın gittiğiniz için genelde dışarıda takılacağınız için evin iç mimarisine çok bakmayın. Havuzu var mı? Var. Okey. Villa Nilay. Villa Nilay. Beş kişilik. Mesela bakın içi o kadar iyi değil ama güzel. Jacuzzi var. beş puan. Villa Patron. Kaç kişilik bu? altı kişilik. Hmm. İçeride de kapalı havuz da var. Yine evin mimarisi kötü. Evin mimarisi kötü ama içeride jacuzzi var.
Okey. Kabul edilebilir. <laughs> Bu da güzelmiş. altı kişilik. Çok balkonu var ama çok güzelmiş. Villanın büyüklüğü çok güzel. Şurayı gördünüz mü? Çok güzel. Hem havuzun içinde şezlong var hem de dışarıda oturma alanı var. Bunun takipçisi biraz daha az ama bungalovlar çok güzel. İşte bu da mimari olarak çok güzel. Şunlara bakın. Siyah. Full siyah döşemişler. Çok güzel döşemişler. Bakalım. Mimari olarak çok güzel. Vay, önünde havuzları da varmış bunların. Siyah haricinde kahverengi döşenmişler de var. Bunlar da güzel. Küçük. Genellikle iki kişiliktir bunlar. Kişi sayısı yazmıyor. Bunlar villalar kadar izole değil. Yani yanda bir çit var, hemen diğer bungalova geç. Tahminime göre bunlar beş altı tane bungalov ve sadece bunları kiralıyorlar. Bunlar da güzelmiş. beş. Ve geldik son bungalova. Bunlar da yine Sapanca'da. Bunların da mimarisi çok güzel. Bunlar da yine yan yana. Bunlar iki kişilik diye düşünüyorum. Evet. Bunlar hafta sonu kaçamağı. Zaten Sapanca dediğin şey hafta sonu kaçamağıdır. Bunlar da yine yazmışlar. Sapanca merkezi bir kilometre, Sapanca sahile bir nokta iki kilometre. Check in, check out. Gayet güzel. Bunların mimarisi çok güzel. Bakın şurada kış görüntüsü var. Sizinle yedi tane farklı seçeneği paylaşmak istedim. Umarım bir tanesini de beğenir ve gidersiniz. Biliyorum tatil yerleri bulmak çok zor. Ben bir tanesine gittim. Bir tanesine rezervasyon yaptırdım. Umarım diğer hepsine gideceğim. Onları da kanalımdan izlersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.